Rehber olmaktan bahsettiniz hocam. Rehber olabilmekten. Peki biz de yani bir ebeveyn olarak ya da bir eşimize, ailemize, ailemizin dışındaki insanlara rehber olabilmek için yani yaşamamız mı lazım göstererek, yoksa bu yaşamanın yanına da ekstra bir şeyler katmamız mı lazım hocam?
Şimdi tekrar Hazreti İbrahim'e döneyim. Allah onu tarif ederken dedi ki ümmet diye tarif eder. Ümmet demek aslında beraber yaşadığın diğer insanlara karşı sorumluluk bilincini taşıyarak yaşamak demektir. Ümmet demek geçmişe karşı kendinizi sorumlu bilerek yaşamak demektir. Ümmet demek gelecekte yaşayacaklarla ilgili kendimizi sorumlu bilerek yaşamak demektir. Yani ben yarın benim izimi süreceklere ne bırakırım ki onlar doğru iz sürebilsinler. Bu bilinçle yaşamak. Geçmişten ben hangi doğru izleri takip edersem yol bulmuş olurum bilinciyle yaşamak. Yani kimlerle beraber yaşayayım? Döneyim şöyle geri, ben şu anda geri tarafıma Adem'i görürüm. Öyle mi? Hud'u görürüm, Nuh'u görürüm, Şuayb'i görürüm, Salih'i görürüm. Lut'u görürüm, İbrahim'i görürüm, İshak'ı, Yakup'u görürüm. Zekeriyaları, Davutları, Süleymanları görürüm, Musa'ları, İsa'ları görürüm. Aleyhisselam. Ve onların izi benim önümü aydınlatacaktır. Benim onlara karşı sorumluluğum var. Bu ümmet bilincidir işte. Teksin aslında ama bütün bir geçmişle, gelecekle ve mevcutla beraber yaşıyorsun. Bunu küçültelim, aile dar çerçeveye indirgeyelim. Nedir durum? Kullukum ra'in. Hepiniz çobansınız. İbrahim Aleyhisselam çoban, her birimiz de çobanız. Halife zaten çobanlık yapan insan demektir aynı zamanda. Hepimiz çobanız. Ve hepimiz kendi sürümüzden, kendi sorumluluk altında olan kesimden sorumluyuz. O nedenle baba ya da eş, Allah ona bir eş vermiş, babalık evlat vermişse bunu öylece yaşa diye vermez. Beraberinde bir sorumluluk yüklemiştir. İşte o sorumluluk Allah'tan gelen ne kadar ben muhtaçsam çocuğum da muhtaçtır diyerek ona bunu kazandırmak. Ne kadar ben muhtaçsam eşim de muhtaç diyerek kazandırmak.
Benim şahsi ilişkilerim ne kadar buna muhtaçsa bu bilgilere, eşimle ilişkilerim, çocuğumla ilişkilerim, çocukların kendi aralarında ilişkileri, çocuğun ebeveynle ilişkilerinde de onlar o kadar buna muhtaçtırlar. Bu bilgilere muhtaçtırlar. Ve ben de sorumluysam bunu götürmek durumundayım. Ama değindiğin önemli bir nokta var. Fiili örneklik sözlü olarak öğretmekten çok kıymetlidir. Şu anda yitirdiğimiz şey bilgi değildir tek başına. Bilgi öyle ya da böyle kolay kendisine ulaşılabilir durumda. Ama bizim yitirdiğimiz temsildir, örnekliktir, modelliktir. Cömertliği bende görmeli ki ben ona cömertlikle ilgili ayeti aktarırken çocuk alımlı olsun. Affı bende görmeli ki çocuk affediciliğim ile, kendisinin hatalarını affetmem ile bende onu görmeli ki çocuğa sana karşı yapılan hataları affet sözünü ilettiğimde çocuk bunda alımlı olsun. Adalet ben göstermeliyim. Konuşurken ben doğru konuşmalıyım ki doğru konuşma telkinini yaptığımda çocuk bunu alabilsin. Bizde temsil gerçekten çok önemli bir açıktır. Ve maalesef orası açıktır. Orası açık duruyor yani. O nedenle kavgalar, stresler. Çok ilginç bir hadis okumuştum. Yani konu o değil de ilintili olarak onunla birlikte düşünelim. Dün burada bir arkadaş aktarmıştı hadisi. Aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuş. Bayanların galip geldiği erkekler iyi huylu erkeklerdir. Bayanlara galip gelen erkekler kötü huylu erkeklerdir. Çok ilginç bir ifade yani. Gerçekten çok ilginç. Aslında iyi huyluluk bizim hangi gerekçeyledir? Biz onların talepleri üzerine aslında söz sahibi bizken kendi söz sahipliğimizi ona feda ediyoruz. Kendi alanımızı ona peyderpey feda ediyoruz. O direttiği için, arzu ettiği için. Böylece bize galip geldiklerini düşünürler. Aslında bu yolda yani ne derler? Galiptir mağlup. Bu yolda galip olan aslında mağlup olandır. Yani yenik düştüğünü kabul ederek erkek aslında galip oluyor. Ona kendi mevzilerini terk ede ede galip oluyor.
Evin çatısı devam etsin diye. Selametle ev hayatı bozulmasın. Uyum güzel olsun. Evlat o evde rahat yaşayabilsin. Sevgiyle, merhametle, dayanışmayla o ev hayatı sürebilsin diye erkek kendinden feragat ediyor. Şimdi burada bir ciddi bir temsil var ama yani. Ben erkeğim, yani benim sözüm geçer gibi salih bir zemine dayandıramadığımız bir tavırla erkek eğer o evi idare etmeye kalkışırsa birçok erdemi terk etmek zorunda kalacaktır. Erdemlerin olmadığı bir evde çatlaklar bazen o evin tümüyle dağılmasına da yol açabilir. Onun için evet sorumluyuz. Evde bir sorumluluk, gerçekten ciddi bir sorumluluğumuz var. Ama bu sorumluluk benim sözüm geçer, ben ne dersem o olur şeklinde icra edilmez. Bu sorumluluk özveriyle gerçekleşir. Fedakarlık ister. Hatayı karşı yapar, sen affedersin. Açığı karşı verir, sen örtersin. Yanlışı karşı yapar, sen görmezlikten gelirsin. Öylece yürütürsün. İşte bu senin o evde dirayet sahibi, sorumlu bir insan olduğunu gösteren bir ilişki biçimidir. Bu bilinci bize, yani bu imanı, bu hassasiyeti bize versin diye Allah kitabı indirdi. Soru cevapla değil aslında. Yani formatı bu şekilde hani biz burada oluşturmuş olduk ama belki bu nasihatın yapılmasına da zemin gerçekleşti. Soru cevap şeklinde bir insanla muhatap olmak değil, kitapla muhatap olmak daha önemlidir. Yani mesela şunu baştan sona kafanızda sorular varsa o sorulara cevap odaklamasıyla okuyun. Mealinden şöyle baştan sona okuyun. Mesela nasıl bir evlilik? Bunu Allah'a sorun ya. Allah bunu cevaplandırmak için indirdi zaten kitabı. Nasıl bir evlilik? Bayansa hangi kriterler? Erkekse hangi kriterler? Ya da nasıl bir davet? Nasıl bir annelik? Nasıl bir eş? Nasıl bir işte kardeş? Nasıl bir evlat? Nasıl bir işveren? Nasıl bir işçi? Nasıl bir zengin? Nasıl bir fakir? Nasıl bir arkadaş? Bu soruların muhatabı Kur'an'dır. Burada yön bulursunuz. Cevap bulursunuz.
Allah hayra vesile kılsın. Cenab-ı Hak her türlü övgüye layıktır. Selat ve selamı tekrar elçimiz, peygamberimiz, rehberimiz Hazreti Muhammed'e gönderiyoruz. Allah hepinizden memnun olsun. Yardım etsin, bizleri affetsin, merhamet etsin. Akibete selametle ulaştırsın inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.